Bak bak taktiğe bak. Hop. Bak şu smoke'u şuraya atıyoruz.
Girdi.
Tamam attım ama gördüler beni.
Girdi.
Ne güzel attın değil mi?
Kanka adamlar kırık giriyor, hepsi kırık. Adam site'da site'da alo.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Icebox haritasında Omen oynuyoruz arkadaşlar. Videoya küçük bir ara veriyorum arkadaşlar. Abi şuradan bir öğrenci katıl üyeliğiyle aramıza katılan Atakan Akbaş'a teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için sizler de abone olun yanındaki katıl üyeliğinden bana katılabilirsiniz arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca açıklama kısmındaki Discord adresimize kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle skill'lerimizi çekelim. Bu niye dört yüz yeter ya. Şöyle alalım. B'de kimler var bir baksak mı? Bak, Prefire. H S'li biri. Ben de H S'liyim.
Bir var.
Bekle, hiç bekleme, kal sen.
Şuraya bir smoke atsak.
Sova ölecek burada.
Şuraya bir smoke atsak.
Gel bana can vereyim.
Eyvallah.
Giriyorum.
Güzel içeri girdik. Bombayı kursun. Şöyle yapı yukarı çıkalım. Ne var ne yok bir bakalım.
Heal lazım bana.
Arkaya koridor.
Smoke içi Omen.
otuz otuz.
Arka geldi.
Oğlum adam site lan, adam site aldı heaven.
Bir düşman kaldı.
Helal. Heaven heaven heaven.
Harikasın sen.
Ne oluyor oğlum? Öldü.
Arka.
Garip geldi, anlamadım ya ne yaptığımızı.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Şöyle sıkalım da yemesin adam. Şuraya bir smoke'umuzu atalım arkadaşlar.
Aha ışından bitti. Sana sana
Bir de şuraya bir smoke'umuzu atalım. Tamam, gayet yeterli bence. Bir de bombayı şöyle atıp şuraya çıkmam yok mu? Var var var. İzle. Smoke'a bak be.
Vandal'ım var, alsana.
Ben orayı hazır tutuyorum.
Arkaya piklemeyin, arkaya piklemeyin.
Attım.
Allah, Vandal almış.
Smoke nereye attım?
Vandal var arkada o.
O da smoke, o da smoke. İkisi smoke.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ne oluyor oğlum? Rastgele oynuyoruz bildiğiniz.
Ne oluyor, ne yaşanıyor anlamadım.
Allah kurtardı Allah. Üçüncü roundda, roundlarda ne olduğunu anlamıyorum cidden. Karmaşık bir e, şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor anlamıyorum ya. <laughs> Oynuyoruz işte rastgele. Abi şuradan bir tekimiz yok mu? Benim smoke atmam gerekiyor değil mi? Al smoke.
Ula ola biraz vurun.
Al bir smoke daha. Ben aşağı mı düştüm?
Side var.
Ananı avradını, ne ara buraya geldim?
Çok iyi.
Tamam kurayım şunu. Arka gelmiş.
Arkada bu.
Dolduruyorum.
Arka arka.
Helal.
İkisi de orada, ikisi de. Arka yok, arka yok.
B C T B heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Kanka bir yere bakın ama ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Side içi. Bir körün var.
Hehe aldım ki.
Körüm var kanka.
Aldım ki iyi aldım ki. Alamadım mı? Aldım lan, tamam.
Güzel çöz.
Eli güzel aldım ama bak yalanımız yok. Şu an dört killim var, gayet iyi. üç roundda dört kill. Böyle gitse hemen oyna oyna.
Ama kazanmaya geldik de boş yapmaya gelmedik yani.
Bir yirmi yirmi beş kill'e tamamlar mıyız? Nereden adam?
Dolduruyorum.
Şöyle bir smoke. Şuraya bir smoke. Tamam. Klasik
Girin kanka
Reyna sen
smoke'larımız.
saydı seni koru.
lurk oynama bence kanka. Tek flash'ımız sensin.
Vuruyorum.
Tamam. Kur kanka, koruyacağım.
Vurmayın bana. Arkamızı dönelim. Vursalar bile arkamıza vursunlar. Şunu şöyle atsak. Bence gayet iyi.
Sobanın canı. İki, iki side, iki side.
Site mı? Tamam, iki site dedi.
Oğlum o bomba nereye gitti?
Oradan çıktım direkt. Sıkıntı yok. Tamam. Sarıda.
Sarıya gitti, sarı.
Ayakta kalan
Helal.
Ne oluyor lan? Korktum ya.
Oğlum
Şansa bala bir el aldım yine ya. Allah Allah. Şöyle bir smoke atsak. Bir de Heaven'a klasik bir smoke atsak. Şöyle hiç şuradan çıkmaya uğraşsam mı diyecektim. Nereye attı adam? Abi ben geçtim buraya. Burada duracağım. Jet de orada zaten. Aa, iki kolsuz bir yan yana geldik. Birbirimize sıkıyoruz.
bir düşman kaldı.
Vur onu.
Altında altında.
Ne oluyor oğlum? Helal. Ne biçim maç bu ya? <laughs> on kolsuz toplandık. <laughs> Valorant oynuyoruz ya. Bir de bu arada bu ana hesabım ha. Rankını falan biliyorsunuz zaten. Ee, aynı zamanda C, onun rankı da plat iki mi üç mü öyle bir şey. One tap. One tap. Şöyle gidelim de. Şuraya bir tane atalım. Artı şuraya bir tane atalım. Kanka yapma kanka.
Kaldırsana seni.
Bedelini ödeyeceksin. Ananı avradını, nereye attım onu?
yüz yirmi olmadı bir canı var.
Bir düşman kaldı.
Bir canı var.
Arkaya, arkaya dikkat edin kanka.
Oğlum orada
Tamam öldü.
Çekilmiş ya.
Jet
İyi, şansa bala elleri alıyoruz.
Aynen.
Temiz win, temiz.
Köylü.
<laughs> Ben ultiyi nereye kullanabilirim? Hiçbir fikrim yok. Ya ultiyi saklayacağım. Bomba kurulduğunda fake amaçlı kullanacağım diye düşünüyorum.
Salsana bana onu.
Oldu lan. Helal. Böyle kurmak için panoramaya mı attım? Adam kör olmadı değil mi?
İki tane kanka.
Aldır beni. O da olur.
Aman bombanın üzerine durdun ya.
Sage yüz yirmi, Sova otuz beş. Öyle.
Long long. Vurdum ona.
Arkaya dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Nokta.
Kanka bizim chat tam köylü.
Boş yapmayın. Önce kendisi boş yapıyor.
Helal helal.
Helal.
Bayağı.
Yakın var.
Yakın olabilir mi şurada?
Helal öyle yedi.
Yok. Tamam.
Ha yedi sıfır oluyor mu?
Şurayı şöyle at. Ne oluyor lan? Yakın var.
İyiydi iyiydi iyi.
Abi ben tahmin makinesi miyim?
Nasıl vurdun lan?
Şunu da şuraya atalım. Bomba bendeymiş ya.
Güzel baba. Aga arka gelecek bir var.
Ee,
Sage.
Körüm.
Tamam.
İkisi de biri heaven.
Alırlar mı lan? O nasıl ölmedi ya?
Heaven heaven heaven.
yüz
Ay hay tam.
Yakın la yakın la.
yirmi vurmuşum adama. Smoke.
Atladı.
Helal.
Oğlum.
Bu geçen sekiz roundda da hiçbir şey anlamadım bak.
Helal helal.
Karambole oynuyoruz.
Kazanıyor.
Burada biri var mı? Bak bir pik yeme.
Güzel tek. Arada at böyle.
Neredesiniz?
Ultim.
Gözlerini kapatalım.
Niye kimse yok oğlum?
Kesin arkamıza at.
Ne oluyor lan? Ha? Ay arkamızdaymış aynen.
Arka. İki arka, iki arka.
Geçti. İkisi de orada. Heal lazım bana.
Bir düşman kaldı.
Tamam vurdum. Başka var mı?
Yok.
Ee, yok side side.
Helal.
Helal.
Güzel bir maç geçiyor ya. on bir sıfır niye bu kadar kolay oldu anlamadım.
Oğlum karşı niye bu kadar sönük ya?
Normalde Icebox haritasında benim kaybetmem lazım.
Adamı söndürdünüz kanka.
Diamond üçten düştüm kanka. Ben de anlamadım neden. on altı maçtır lose. Oha.
Yenemiyorum.
Böyle smoke'larımızı atalım tekrardan.
Koş koş ultim var koş.
Kötü bir smoke attım farkındayım.
Körüm.
Ne oluyor lan?
Ne görecekler?
Aa, ikincisini kör atmışım smoke.
Ultin var, kaldır.
Side arkası.
Zaten
İki.
Su, e, duvar çıktı.
B'de düştü.
Oğlum arkanda lan Reyna.
Oğlum nasıl ölmedi o ya? Alamaz ki. Kaldı ortada.
Kalan son oyuncu.
Hadi lan al.
Jet ne yapıyor?
Aldı aldı ya.
Üstte üstte nereye bakıyor?
Hadi aldın oğlum.
Bir düşman kaldı.
İki mermi helal sana.
otuz saniye.
Ah be. Şuraya çıkalım klasik. B savunma taktiği. Şuradan şöyle bir çıkıntı vardı da. O çıkıntıyı ben şu an bulamadım büyük ihtimalle aynen. Şöyle rastgele atalım bir tane.
Sage otuz Reyna.
Bence hiç fake gibi değil.
Ah.
O yüzden şöyle bir smoke atacağım şuraya.
Backside'deyim. Beni izle bak nasıl alıyorum eli.
Mid var bir tane de şuraya bir smoke daha atacağım. Giriyorlar giriyorlar dur dur dur.
Bomba düştü burada.
Spike A'da düştü.
Bir mid vardı.
A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
İki tane backside.
Oy.
Ah döndüremedim ki oraya ya.
Ah be, ah be.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan headshot attım, ölmedi ya.
Sağ bir dakika.
Abi şunu şöyle atacağım. Ben direkt şuraya. Böyle sallay. Aa ne yaptım? Sallayalım şöyle. Buradan tutacağım. Aa bana geliyor.
Adam altında kanka ipi.
Geliyor sana.
Aa vuramıyordum. Ay ay ay.
Yine ben yalan oldum ya orada.
Ay.
Aa deli pop.
<laughs> Nasıl iki kişi buraya?
Bak bak taktiğe bak. Hop. Bak şu smoke'u şuraya atıyoruz. Bacakları gözüküyor. Dur atamıyorum. Aa atamadım.
Girdi.
Tamam attım ama gördüler beni.
Kırk girdi. Adam B site, B site, B site.
Ne güzel attın değil mi?
Kanka adamlar kırık giriyor, hepsi kırık. B'ye gidiyorlar. Adam site'da site'da alo. Şey, amına koyayım.
Site'da mı kuruyor?
Ne sayede kanka, sakin kal.
Bir düşman kaldı.
Kanka hayır.
Helal.
Ekolarının da farkında değiller.
Savunucular kazandı.
Abi ya. Çok güzel maçtı ya. Ben çok eğlendim. Abi. Plat olacağız inşallah. Bir gün plat olacağız. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz gitmemi istediğiniz videolar varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Karşılaşma bulundu.
Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kalın. Görüşürüz. Bay bay. Maça niye girdin oğlum?